Yerine kayyum atanan ve 2016'dan beri cezaevinde tutulan Güroymak Belediyesi eski eş başkanı Mehmet Emin Özkan tahliye oldu. Demokratik Bölgeler Partisi'nin Güroymak Belediyesi'ne 26 Kasım 2016'da kayyum atanmasının ardından tutuklanan belediye eş başkanı Mehmet Emin Özkan tahliye oldu. Bitlis Ağır Ceza Mahkemesi'nce 8 yıl 1 yıl hapis cezası verilen Özkan, Aralık 2021 yılında tahliye olması gerekirken Cezaevi İdari Gözlem Kurulu Komisyonu tarafından iki kez tahliyesi engellenerek 6 ay uzattı. Özkan'ın cezasının bitmesi üzerine dün tutuklu bulunduğu Rize Kalkandere L tipi cezaevinden çıktı. Ayrıca sosyal medya paylaşımları ve şarkısının klibi nedeniyle gözaltına alınan Kürt müzisyen Zelal Gökçe serbest bırakıldı. Dün gece saatlerinde İstanbul Havaalanı'nda gözaltına alınan Kürt müzisyen Zelal Gökçe, Çağlayan'da bulunan İstanbul Adliyesi'nde savcılık ifadesinin ardından serbest bırakıldı.
Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlamayı unutmayalım.